Tamam.
İyi misin?
Şu atlara bak!
İyileşeceksin kızım Ayfer, iyileşeceksin. İyileşeceksin. Nereye? Dur bakalım. Bir yere gidemezsin. İyi olacak. Bütün bunların senin başının altından çıkmadığı ne malum? Sakın Topal Hasan'ın adamlarını buraya sen götürmeyesin.
Beni böyle bir şeyle nasıl itham edersin?
Bilemem. Hakikat ortaya çıkana kadar burada kalacaksın.
Neden yaptın bunu Ayfer'e? Neden?
Nedeni belli değil mi? Lafla mı duymak istersin?
Ayfer.
Atları getir!